Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Bu videomda birazcık sohbet havasında geçmesini istiyorum. Yani birazcık böyle genel manada yaşamış olduğum şeylerle alakalı e, biraz sohbet etmek istedim sizlerle. En azından beni izleyenlerle. Yani şimdi çeşitli e, girişimlerim, çeşitli denemelerim e, oldu bu zaman zarfı içerisinde. Tabii bunu ben sadece e-ticaret özelinde söylemeyeceğim. E, genel manada e, bunu söyleyeceğim. İnsanların gerçekten de her zaman bir duygusu var bence arka planda beslediği. E, onu böyle iten, bazı şeylere böyle e, yönlendiren diyeyim daha doğrusu. Ama bu herkeste o kadar çok değişkenlik gösteriyor ki. Mesela kimisi gerçekten de bir şeylere girişmeye çalıştığında ya da bir başlangıç verdiğinde onu hemen yarıda kesip işte başka bir şeyler yapmaya devam edebiliyor. Çok çabuk sıkılabiliyor bazı şeylerden. Yani sabrı gelmiyor diyebiliriz. Bir dönem ben de böyleydim. Yani sürekli bir şeyler düşünüyordum ve sürekli bir şeyler yapmak istiyordum daha doğrusu. Fakat öyle bir şeye dönüşüyor ki bir süre sonra güzel fikirleriniz var, güzel düşünceleriniz var. Ama bunun hayata geçmesiyle alakalı tabii ki desteğe ihtiyacınız var. Yani birilerinin size destek olması gerekiyor. Yani ya bir ekip işi olması lazım, bunun beraberinde bütçe ve para lazım ya da bir yatırım alman lazım bu anlamda. Ama takdir edersiniz ki yani Türkiye'de bu işleri yürütmek ve bu düşüncelere sahip çıkacak birilerini bulmak gerçekten çok zor. O yüzden e, hep böyle hayalimdir benim de. E, San Francisco'da işte Silikon Vadisi'ni illaki duymuşsunuzdur. Ben de hani gidip gördüğümden değil, yanlış anlamayın. Sürekli böyle bir hayalini kurardım. Çünkü e, oradaki dünyada e, benim bildiğim e, araştırmalarım doğrultusunda da gerçekten de bir fikrin varsa, gerçekten de bir proje e, elinde varsa, e, bunu sen orada sunduğunda, e, gösterdiğinde herkesin sana destek olması o kadar güzel bir şey ki. Yani bunu nasıl hayata geçirip nasıl yapabiliriz kısmındaki aldığın destek ve inovasyon inanılmaz bir şey yani. Yani çok ciddi motive edici bir şey. Dolayısıyla hani ilerleyen zamanlarda bir gün e, Silikon Vadisi'nde bir projemle beraber e, bu hayata <laughs> veda etmeden önce e, olmasını çok istiyorum. Ve olacak, inanıyorum buna.
E, çünkü o kadar farklı projelerim, o kadar değişik fikirlerim var ki kendi başıma yapamayacağımı da biliyorum bu arada. Ama elbet bir şey çıkacak. E, umudunu kaybetmemek çok önemli bu hayatta. Her zaman denemek, her zaman algılarını açık tutmak çok önemli bir unsur bence. O yüzden size tavsiyem, e, gerçekten de hani klasik kelimeler vardır. Hayallerinizin peşinden gidin, işte atıyorum şöyle yapın, vazgeçmeyin falan ama bunlar tabii ki olmalı, ayrı konu. Gerçekten ama e, bazı olumsuzluklarda üst üste geldiğinde, ki hepimizin hayatında oluyor. İnanın benim de defalarca oldu. E, yani sürekli bir denedim, olmadı, başarısızlıklar geldi. Arkasından bir şeyler böyle olur gibi oldu, arkasından patladı falan filan. Yani hayatımızın içinde bu duygular veya bu tarz e, şeyler mutlaka oluyor. O yüzden buna çok fazla böyle belki de kafayı takmamak lazım. Yeri geliyor bazen ben de çok fazla kafayı takıyorum arkadaşlar. Yani hayat biraz da akıp geçiyor aslında. Yani zamanı sadece çok iyi değerlendirilmesi gerektiğini düşünenlerdenim ben artık. Ee, eskiden bu kadar fazla önemsemiyordum belki de. Belki bu kadar önemseseydim e, çok daha farklı şeyler de olabilirdi hayatımda. Yani iş hayatımda e, veya işte bu girişimlerimle alakalı. E, ama bundan sonra bence şöyle düşünmek lazım. Yani hayatın neresinde olursanız olun zaman dilimi olarak ve yaş olarak, nerede bilinçlenirseniz bilinçlenin bu konulara, e, biraz farkına vardıktan sonra bence insanlar şunu anlıyor. E, bir olgunluğa zaten ulaşıyorsunuz. Ayrı bir konu. Tecrübeyle beraber yaşadığınız. Bir de o olgunluğu da doğru kullanmak da çok önemli, biliyor musunuz? Yani ben nice olgun görünüp de e, işte kendi hayatına şöyle bir film şeridi gibi geçmişe dönüp baktığında e, hiçbir şey yapmamış, bir dokunuşta bulunmamış, bir girişimde bulunmamış, e, hep kendini geri çekmiş e, insanlar da gördüm. Yani bunları da tanıdım. E, ama bu şu demek değil tabii ki. Yani ne bileyim, yani herkesin tabii ki kendine has bazı karakteristik özellikleri var arkadaşlar. Yani şimdi tutup da ben bu anlamda kimseye de yargılamıyorum. Yanlış da anlamayın. E, herkesin kendi hayatı var. Herkesin kendi kararları var tabii ki. Ama sadece e, bu onun dışında kişinin e, kendine olan belki de özgüveni mi diyeyim ya da kendine olan saygısı, bakış açısı, bunlar da beraberinde olduğu için bu dediğim şeylerin. O yüzden bence birazcık hani e, şöyle bir silkelenip kendine gelmeli. E çünkü inanın zaman çok çabuk akıp geçiyor. Daha dün gibi hatırlıyorum geçmiş gençlik dönemlerimi. <clears throat> O kadar fazla e, hızlı ilerlemiş ki bazı şeyler. E, o yüzden bizi alıp götürüyor, emin olun yani. E, bu anlamda e, böyle kısa bir sohbet havasında bir şeyler böyle e, paylaşmak istedim sizlerle. Belki böyle kendi konseptimin dışına çıkmış gibi oldum biraz ama yani konsept de yok aslında. Baktığınız zaman ben biraz daha spontane, doğal içerikler çeken biriyim baktığınızda. E, yani yapay zekayı kullanın arkadaşlar. Yapay zeka ile alakalı Önümüzdeki yakın gelecekte gerçekten de çok farklı ve çok değişik şeyler çıkacağına gün geçtikçe inanıyorum ben. E, ki kaldı ki zaten çıkmaya devam ediyor biliyorsunuz. Bayağı bir farklı bir şekilde e, kendini belli ediyor. O yüzden hani yapay zeka kısmı ile alakalı mesela atıyorum çok güzel bazı projelerim var. E, çok güzel fikirlerim var. Ve birazcık bu konuda kendimi yani çaresiz hissediyor olduğum durumlarda oldu biliyor musunuz? Yani keşke içlerin, içinizden birileri böyle bir e, yazılım konusunda veya işte atıyorum ne bileyim belki web konusunda e, biraz daha böyle tecrübeli, bilgili e, ve yapay zeka alanlarında da belki tecrübeli olan biri olabilir, fark etmez. E, bana yazsa da e, bir birlikte bir şeyler yapabiliyor olsak ya. Çünkü güzel fikirlerim var arkadaşlar. Yani globalde e, gerçekten de kabul görecek, e, dünya üzerinde hemen hemen her insanın faydalanabileceği e, çok güzel değişik e, projeler var aslında e, düşüncemde. Hatta projesi, planı falan da kafamda belli, yazılıp çizilmiş bazı şeyler de var kafamda ve kenarda. O yüzden e, bu anlamda bir şeyler yapmayı da çok isterdim aslında. Ha, ben yapmaya devam edeceğim bu arada. Yani fikirlerimi veya bazı projelerimi hayata geçirme ile ilgili e, bazı girişimlerde bulunacağım. Artık hani neresinde tıkanırım, ne olur onu da bilmiyorum. Ama bunları önemseyin yani demek istiyorum. Benim yani tamamen tek e, düşüncem sizlere bunları e, aktarırken gerçekten de e, hiçbir şeyin böyle anlamsız olduğunu, hayatın boş olduğunu, işte atıyorum e, böyle ne bileyim değersiz olduğunu her şeyin düşünmeyin lütfen. Psikolojimizi rahatlatmak da bizim elimizde. Yani illa birileri tutup elimizden e, bizi böyle silkeleyip de kendimize getirmemeli arkadaşlar. Yani bazen de kendi doktorumuz kendimiz olacağız yeri geldiğinde. E, kendi psikolojimizi de kendimiz düzelteceğiz. Kimse kusura bakmasın. Yani bugün doktor, psikologlar olmuş kaç para <laughs> seansı. O yüzden hani e, baktığınız zaman doktorlar da kızmasın bana. E, yani bazen de kişinin diyorum ya kendi yetebildiği kadar e, kendini e, eğitmesi, öğrenmesi ve bir şeyleri başarması için girişimlerde bulunması da çok değerli ve önemli arkadaşlar. Bu videoyu böyle çok uzatmayacağım. E, bu kadar tutacağım. Zaten yeterince uzadı. E, gene başka içeriklerde inşallah görüşmek üzere. Bundan sonraki videomda bu arada e, ayrıca e-ticaret girişimiyle alakalı e, bahsettiğim bazı alanlar vardı biliyorsunuz. E, çeşitli iş modelleri. E, bir tane daha e, bir iş modeli şu anda bir deneme aşamasındayım. E, ama bununla alakalı ayrıca bir video çekeceğim. E, bilginiz olsun. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın ki daha fazla insanlar yararlansın bu içeriklerden. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.